Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ben Mustafa Türk. Gazeteci Çiftçi kanalımda siz değerli izleyenlerime üzüm yetiştiriciliği ve köydeki yaşantım üzerine videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün tarihlerden 4 Mart 2024 ve bugün itibariyle artık bağlarda dip açma yani çapa yapma işlemini tamamlıyorum. Şu anda baya bir az bir yerim kaldı. Şu arkamda görmüş olduğunuz bağın çoğunu yaptım. Şu anda ben sizlere Manisa'nın Alaşehir ilçesi Narlıdere köyünden sesleniyorum. Burada 55 dönüm bir yer almıştım geçen sene devlet destekli. Bu yerimdeki bağımın şu anda çapasını gerçekleştiriyorum. Biz bu çapayı niçin yapıyoruz? Siz değerli izleyenlerime özellikle bu videoda buna yer vermek istiyorum. Şimdi özellikle bağın dibinde kış otları belli bir zaman sonra yani yağmurları yedikçe asmanın tepesine kadar çıkabiliyor. Bunlarla ot ilacıyla mücadele etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bağın dibinin biraz daha temiz olmasını istiyoruz. Çünkü içinde otlu olduğunda ilerleyen süreçte kazaya çalışmıyor. Yani içini devamlı kazaya çekmemiz gerekiyor, havalandırmamız gerekiyor. Bunu yapmak için de bu şekilde kışın otlarla mücadele ediyoruz. Özellikle aşırı derecede bağın dibi otlu olduğunda da bazen haşereler içerisinde barınabiliyor ve üzümün yapraklarını yiyen böcüler asmalara ağabiliyor. O yüzden biz ilaçlama öncesi, bağ açılımı öncesi özellikle bağın dibini tertemiz hale getiriyoruz. Hem yılda bir seferde olsun havalandırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu dibini açma işlemi bağın açılış sürecinde hızlandıracaktır. Dibini ne kadar çok karıştırırsak o kadar çok düzenli bir şekilde açılmasını da sağlıyoruz. Biz bunun için de bu kış işçiliğine önem veriyoruz. Bütün bağlarda özellikle dip açma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem bu süreyin arttımında ilerlemesini de hızlandırıyor. Yani aniden açan gözler belli bir hızla devamlı olarak uzuyor. Ben size daha önce çapa makinemi gösterdim. Yine bu videoda da göstereceğim. Nasıl çapa yapıyorum bunları da göstereceğim. Bu çapayı yapmazsak ne olur? Normalde çapayı yapmadığımızda ot ilacıyla da mücadele edip hiçbir şekilde dibini açmadan da işlem yapabiliriz. Bu sefer dibini kapatma işlemi yapıyorum ben pullukla, dörtlü pullukla. Bu da iş görüyor. Ancak bu sene öncelikle otunu temizlemek istedim. Uzayan kısımlarda otun nasıl toprağa kilitlediğini de siz değerli izleyenlerimle paylaşmak istiyorum. Özellikle biz damlama gübresiyle bu bağları besliyoruz. Ve bu damlama gübresinde bu otlar çok fazla şiştiğinde bütün gübrenin özünü alabiliyor. Ben bu gübrelerin özellikle asmalara gitmesini istiyorum. Asmanın köklerinin bu gübreler almasını istiyorum. O yüzden de özellikle benim bağlarımda temiz olmasından yanayım.
Değerli izleyenlerim, bu çapalama işleminde dibiyle otta mücadele çalışması yapıyoruz. Bağın düzenli bir şekilde gelmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda bağı temiz hale getirdiğimiz için ilerleyen süreçteki işçiliklerde kolaylıklar sağlıyoruz. Aynı zamanda haşerelerle de bir anlamda mücadele ediyoruz. Yani bu tür çok faydası olduğu için biz bunun dip açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Siz değerli izleyenlerime şimdi yakın çekimde bağın otluyken durumunu ve temizlendikten sonraki durumunu da göstermek istiyorum. Buradaki bağımdan memnunum. Gayet geçen seneki attığım gübrelerden gayet güzel verimli sonuç aldık. Yani çubuklarım çok güzel. Geçen sene ilk aldığımda zayıftı. Biraz sulanamamıştı. Bazı yerler gübrelerini alamamıştı. Ben gübresini alamayan yerlere özellikle iki katı gübre atarak bağın kendini toparlamasını sağladım. Evet değerli izleyenlerim, şimdi yakın çekimde özellikle yaptığım işlemleri göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, çapayla açtıktan sonra bazen şöyle otlarımız kalabiliyor. Daha sonra dibini kapatma işlemi yapacağım için, içine ızgara çekeceğim için bunları önemsemiyorum. Şöyle çapalamadığımızdaki haliyle otları göstermek istiyorum. Özellikle bunlar bizim sütlü ot tabir ettiğimiz otlar ve büyüdüğünde inanın ki asmanın şu bölgelerine kadar, yani tel seviyesine kadar çıkabiliyor. O yüzden bu otlarla mutlaka mücadele etmemiz gerekiyor. Bu arada direklerin hep diplerini kazarak direklerin eğilen direkleri de kışın düzeltme işlemi yaptım. Tadilat çalışması kapsamında şu anda sıralar dümdüz. Evet, baya bir otlu bu bağım. Özellikle kepir olan topraklarda bu ot daha çok kendini gösteriyor. Suyu tutabilen özelliği var bu toprağın. Yani içi nemli kalıyor. Bu sayede de otlar beslenmeye devam ediyor. O yüzden bu bağda biraz daha işçilik daha fazla olmuş oluyor. Yani çift sürme için buraya bir kat daha fazla çift sürmem gerekecek. Dibini ne kadar çok sürersek de zaten süreyi de o kadar arttırmış oluyoruz. Evet değerli izleyenlerim, ben de şöyle Massey Ferguson traktöre, yani özellikle atılgan çapa makinesi taktırdım. Bunu aynı zamanda burgu sistemini de taktırıyorum. Yani çapasını söktüğümüzde burgu haline getiriyorum. Bu gayet güzel kullanışlı bir çapa makinesi. Yani dip açma makinesi.
Motorun yağ gücüyle çalışıyor. Şöyle arkadan devamlı yağ pompalayan şu hortum sayesinde çapanın ileri geri gitmesini sağlamış oluyoruz. Ve rahatlıkla da iki kol yardımıyla bağın dibinde asmalara zarar vermeden çapamızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Ben Atılgan çapa makinesini tavsiye ediyorum. Çünkü 10-15 senedir kullanıyoruz. Gayet de memnunum. Dip açma konusunda da Atılgan'ın üstüne çapa yok benim için. Daha güzel makineler vardır. Yine tercih meselesi. Ben bundan memnun olduğum için memnuniyetimi de belirtmek istedim. Evet, şimdi çalıştırıp çapamızı yapacağız inşallah. Değerli izleyenlerim, şu anda çapa makinemi ayarladım. Ben genelde otlu olduğunda iki takviye ile çapamı gerçekleştiriyorum. Ancak otsuz olduğunda ve yerler temiz olduğunda, düzgün olduğunda da belli bir hızla yapılabilir. 3 takviye ile, 4 takviye ile de gerçekleştirilebilir. Asmaya değdiğinde asmanın köküne zarar vermemek için ileri geri çekmemiz gerekiyor. Bunları da bu kollar sayesinde yapıyoruz. Şöyle ileri geri çekebiliyoruz çapayı. Bu da aşağı yukarı indirmemizi sağlıyor çapayı. Yani derinliğini ayarlamış oluyoruz. Şu anda çapamız, yani bu elinde pratik yaptıkça çapayı güzel bir şekilde kullanır hale geliyoruz. İlk zaman tabii biraz daha zor olacaktır. İlk başlayanlara yavaş yavaş yapmalarını tavsiye ederim. Yani bir takviyeye kadar düşmelerini tavsiye ederim özellikle. Ben şu anda çok otlu olduğu için özellikle şu otları da tamamen kazımak için bağın dibinden şöyle sizlere göstereyim. Gayet de güzel kazıdım burayı. İki takviyeyle gidiyorum. Çünkü otların kalmasını istemiyorum. Daha sonra kalan otlara da tekrardan ot ilacıyla mücadele etmek istemiyorum. Evet. Şu anda bu şekilde devam edeceğim. Evet, diğerinde kamerayla biraz daha zor olduğu için şu anda kamerayı durdurup hızlı bir şekilde kalan çapamı da bitireceğim. Ve bağın diğer işlerine geçeceğim. Bağın içinde bu arada daldırmalarımız falan da var. Bu daldırmaların hepsini yapamadım. İnşallah bunlarla alakalı da bir video çekerek siz değerli izleyenlerime paylaşacağım.